Hüseyin kalk. Okula geç kalacaksın. Hadi hazırlanmadın mı sen? Anne kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Bacaklarım çok ağrıyor. Bacakların ağrıması normal Hüseyin. Boyun uzadığı için. Başka neyin var yavrum? Anne sanki biraz ateşim de var gibi. 36,5 ateşin. Yok ateşin. Çabuk okula. Hazırlanın hemen okula. İyi peki ben de hazırlanayım. Öğretmen de hastaydı ama. Ne, öğretmen mi hasta? Salgın var diyorlardı zaten. Yok yok. Gideyim ben okula. Hayır Hüseyin gitme. İyi o zaman ben kalayım. Hüseyin? Ne yapıyorsun sen burada ya? Okula gitmedin mi? Baba ya hasta gibiyim. Bugün annem bana beni getirmedi. Ne? Biz bacağımız kırılsa bile okula giderdik ya. Bey sen neden gel? Bugün benim günüm var. Ne? Babam herhalde camdan atladı ya. Baban işte biraz her şeyi abartıyor. Ebeveyn dediğin böyle olur. Sakin, benim gibi sakin olur. Anne önümden çekilir misin? Ben televizyon izliyorum. Tamam tamam, benim arkada da işlerim vardı. Yani mutfakta, ben gideyim. Oh be, kuma da bana kaldı. Aynı kral gibiyim, kral. Bakalım televizyonda neler varmış. Evet, bugün çikolatalı, lahanalı, ıspanaklı pasta yapacağız. Nazlı Usta'yı çağırıyoruz. Nazlı Usta. Nazlı Usta bugün bize ne yaptı? Çikolatalı pasta, lahanalı pasta. Ay, lahanalı pastamı hemen kapatmalıyım. Kilo vermek için şal süpürgesi yiyeceksiniz. İlk önce süzeceksiniz. Sonra da suyunu sıkacaksınız. Sonra da almış camları sileceksiniz. Yok. Devenin nalı. Bir de devenin nalını koymayı unutmayın. Şimdi sizlere spor öğreniyoruz ve uzmanımız geliyor. Hop 1 2 3, hop 1 2 3. Oturmuyoruz değil mi? Hadi hop 1 2 3, hop 1 2 3. Ha, oturmuyoruz. Hop 1 2 3, hop 1 2 3. Oturmuyoruz değil mi? Hop 1 2 3, hop 1 2 3. Bu ne ya? Televizyondan çıktı. Geri sarıyorum.
Aa, telefon çaldı. Açayım. Alo kanka. Alo Hüseyin. Bugün neden okula gelmedin? Ya biraz hasta gibiyim de. Geçmiş olsun kanka. Kanka bugün müdür bütün dersleri iptal etti. Olsun kanka be, olsun. Kanka kantinde her şey bedava. Vay arkadaş. Bir gün okula gitmedim, tuttuk kantin. Her şey bedava, beleş ya, Allah Allah. Böyle iş olamaz ya. Hanımlar geldi, hanımlar geldi, hanımlar geldi. Hemen hemen toparla hemen hanımlar geldi hanımlar. Ay sen ne kadar tatlı olmuşsun. Baksana. Ya seni yerim ben seni. Çok tatlısın ya. Ya vallahi çok tatlı. Ay. Çok tatlı ya. Eşek gözlü, bakın bakın çok güzel ya. Hanımlar hadi herkes mutfağa. Ay bu ne ya? Allah Allah ya. Yanaklarım bu köpeği gibi oldu resmen ya. Seyit sen ne kadar büyüksün. Lütfen teyze yapma. Peki bizim ikizlere bakar mısın ya? Bizimkiler nerede? Şuraya doğru gittiler. Tamam ben de gideyim. İkizler yapışık oturmanıza gerek yok yan yana. Rahat rahat oturun. Biz yapışık ikizleriz. <laughs> Hüseyin abi, oyuncağın var mı? Tabii ki de var. Hüseyin abi, şu oyunu oynayalım. Altta kalanın canı çıksın. O nasıl bir oyun ya? Oyuncakları kırmaca oynayalım. Bence kırmayalım. Karşıdaki evin camlarını kırmaca oynayalım. Hayır. Saksı atmaca oynayalım. Adam fırlatmaca oynayalım. O nasıl bir oyun? Hayır, saksı atmaca. Hayır. Hayır. Altta kalan canı çıksın. Hayır. Durun kızlar. Yapmayın, kavga etmeyin. Ayırdım sizi. Baba! Ne yaptın Hüseyin? Ne dilersen dile bana. Kızmadınız mı? Yo. Hem göbek atalım hem kısır yiyelim. Hem göbek atalım hem kısır alalım.
يعني يا ليل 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 يعني يا ليل يا ليل يا ليل يا عين يا ليل يا ليل يا
Yeter be! Böyle atılmaz göbek, böyle atılır.
مالك سكري.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Bye bye.